Emek ve Demokrasi Platformu'nun değerli bileşenleri, 1 Mayıs hazırlıklarına dair yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak için karşınızdayız. Emek ve Demokrasi Platformu'nun yürütmesi olarak ya da daha net bir deyimle 1 Mayıs Düzenleme Kurulu'ndan arkadaşların bir kısmı şu an karşınızdayız. 2 hafta önce çalışmalarımıza başladık. Başvurumuzu yaptık, düzenleme kurulumuzu oluşturduk. Hazırlıklarımız son hızıyla devam ediyor. Ben hem yapacağımız çalışmaları hem de 1 Mayıs'ın programını sizlerle paylaşayım. Öncelikle 1 Mayıs sadece bir güne sığdırılacak bir mücadele, bir dayanışma günü değil. Biz Eğitim Sen olarak o yüzden bu yıl farklı bir şey yaptık. Emek ve İnsan resim sergisi düzenliyoruz. 28 Nisan saat 17.30'da Denizcilik Müzesi Sanat Galerisi'nde Emek ve İnsan konulu resim sergimiz 1 Mayıs etkinlikleri çerçevesinde yapacağımız faaliyetlerden bir tanesi. Hepiniz davetlisiniz. Yine o hafta içerisinde iş yerlerimizde bildiri okuma, bildiri dağıtma ve Mersin'in değişik yerlerinde bildirilerimizi, afişlerimizi billboardlarda, alanlarda her yerde göreceksiniz. Yine Hüseyin Turan sanatçı olarak 1 Mayıs günü aramızda olacak. Türküleriyle, marşlarıyla 1 Mayıs'ın anlamına, önemine uygun bir müzik dinletisi sunacak. Bizler de 1 Mayıs Düzenleme Kurulu olarak hem hazırlayacağımız ortak metni hem yine kurumlarımızın farklı etkinliklerini, ki bunlardan bir tanesi Eğitim Sen Erbane Grubu, bu çalışmaları 1 Mayıs'ta sizlere sunacağız. 1 Mayıs'ta 14.30'da Eski Tevfik Sırrı Gür Stadı önünde, yani Millet Bahçesi yanında toplanacağız ve 15.30'da yürüyüşe başlayıp Cumhuriyet Alanı'na gideceğiz. Cumhuriyet Alanı'nda da yapacağımız konuşmalarla, etkinliklerle ve sanatçımızın konseriyle etkinliğimizi birlik, mücadele, dayanışma gününün ruhuna uygun bir şekilde kutlayacağız. Tabii bir yandan kutlama yaparken bir yandan da 1 Mayıs şehitlerimizi anacağız. Bu yılki genel temamız emeğin hakları, Barış, demokrasi, eşitlik ve adalet olacak. Özellikle son birkaç aydır yaşadığımız süreç 1 Mayıs'ı çok daha önemli bir hale getirdi. O yüzden burada sizler aracılığıyla işçiler, emekçiler, emekliler, kadınlar, gençler, 1 Mayıs'a dair sözü olan, insanca barış içinde yaşayacağımız bir Türkiye'ye dair sözü olan, emeğe dair sözü olan, eşitliğe dair sözü olan, adalete dair sözü olan herkesi 1 Mayıs alanında, Cumhuriyet alanında 1 Mayıs'ta bizlerle birlikte olmaya, sesimize ses katmaya çalışıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.